Vallahi güzel masaj yaptın gerçekten.
Ama baba sen iyi yorulmuşsun.
Şu an ne kadar iyi geliyor biliyor musun?
Baba yeter mi? Yoruldum ya.
Tamam oğlum, eline sağlık. Ulan kafam var ya nasıl zonkluyor ya. Beynim zonkluyor beynim. Of.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel. Ne oluyor lan?
Oy!
Ne gülüyorsunuz oğlum? Mal mısınız lan?
Akşam kabus mu gördün?
Ne oluyor oğlum? Ne gülüyorsun Ahmet? Ne, ne var bu kadar gülecek lan?
Renk değiştirmişsin Memoli.
Lan niye gülüyorsunuz oğlum? Suratımı ne yapıyorsunuz?
Ulan bir baksana sen.
Bırak lan lan şunu. Gökhan. Lan sen beni niye engelliyorsun?
Ya sandalye geldi önüme, ben ne yapayım?
Senin şimdi.
Ben bir şey yapmadım ki. Tamam da.
Nereye gitti lan o?
Allah Allah. Ya misafirliğe gelen benim, dayağı yiyen benim ya.
Gel lan buraya.
Allah Allah, bu nasıl bir şey, bir şey anlamadım ben.